Yeni vlog, yeni vlog, şık şık şık. Ay ışık ne güzel. Bir kapak fotoğrafı alalım hemen. Tamam. Hemen yeni vlogumuzun adını belirleyelim. Zafer kazandık yogadan. Şimdi profesyonelleşme zamanı mı olsun? Yok, biraz böyle özgüven gelsin istiyorum. Bu arada geldi aslında. Yani başladıktan sonra yerleşti ama daha da ihtiyacım olacakmış gibi hissediyorum. O yüzden böyle özgüvenle ilgili bir şey olsun. Aslan mı olsa acaba? Ormanların kralı ve özgüven deyince aslan. Bu arada benim biraz hadi doğum haritası konuşalım. Azıcık bak, azıcık. Sayacınızı kurun. 20 saniye falan sürecek. Benim doğum haritamda her ne kadar güneş burcum boğa olsa da istatistiksel olarak en yüksek burcum aslan. O yüzden daha çok aslan kimliğimi gösteriyorum. Ama gerçek bir aslan olduğumda hayat amacımı gerçekleştirmeye başlayacağım. Çünkü kuzey ay düğümüm de aslanın evinde falan filan, neyse öyle birkaç açılarım var. Şimdi de o zaman aslan olsun bu vlogun adı ya. Ama aslan da böyle vlog ismi olarak çok komik gözüküyor. Aslanı temsilen ne olabilir? Tarottaki güç kartı aslanı temsil eder. Güç mü olsa zaten özgüven ve güç de benzer şeyler. Güç olsun hadi. Bu vlogun adı güç. Çok güçlüyüz. Şimdi ben gerçekten bu arada hayatımın en zor dönemlerinden birindeyim. <laughs> Bunu var ya sürekli söylüyorum ya. Belli aralıklarla hep hayatımın en zor dönemlerini yaşıyorum ama hakikaten öyle. Yani 1 Mayıs'a kadar kardeşlerim. Bu evden ya çıkacağım ya bu evde devam edeceğim ama yeni bir kira güncellemesiyle ya başka şeyler olacak. Biraz böyle bir kaosun içindeyim. Detay vermeyeceğim, anlatmayacağım ama nasıl kaosun içinde olduğum durumları daha kolay bir şekilde dönüştürüp atlatabilirim. Nasıl geleceğimi daha konforlu yaparım. Bunların planını yapıyorum. 1 Mayıs'a kadar hayatımı hayvanlar gibi düzene sokmam lazım. Bana bu müthiş bir challenge olacak. Neyse, halledeceğiz. Bir şekilde halledeceğiz. Para kazanmak çok basit. Yeter ki sen yolundan çıkma. Şimdi biliyorsunuz bu hafta yoga derslerime başladım. Bu arada şey de düşünüyorum bir yandan. Bu kaos beni varmam gereken yere zorla ittiriyor gibi hissediyorum. Yani başından beri hep yoga, yoga, yoga diye tutuyorum ama bir türlü derslere başlayamadım. İşte yetersizlik hissi, özgüvensizlik, iyi yapamam, mükemmelliyetçilik falan böyle bir sürü olumsuz, negatif düşüncenin içinde zihnimin beni alt etmesiyle hep ötelediğim bu durumu hayat bence bir şekilde canım benim bunu yapmak zorundasın, başka yolun yok dercesine sürükledi gibi de hissediyorum. Tabii ki bir yandan doğru zamanda inanıyorum. Bir haftadır Burçe olsun, annem olsun sürekli bana şey diyor. Ben sana başından beri demiştim bu iş senin işin. Başlaman gerekiyordu artık.
Diye başıma kakıyorlar. Biliyorum başlamam gerekiyordu ama başlayamadım işte, başlayamadım. Her zaman hemen pat diye başlayamıyorsunuz. Ama artık başlıyorum, tamam. Vallahi toplam 8 öğrencim oldu. İşte ön görüşmelerim falan olacak bu hafta. Yarın ilk dersimi veriyorum. O yüzden bugün full yoga çalışacağım. Siz de bu vlogda onu göreceksiniz. Güzel bir akış belirleyeceğim. Bir yandan da size söylemiştim geçen vlogda. Instagram'ın abonelik kilidini açtım. Orada da ufak ufak yoga sekansları vermeye başladım. Aynı zamanda yine işte nefes egzersizleri. Oraya da abone olabilirsiniz. Bir yandan da ona içerik üretiyorum. Bir yandan diğer içeriklerimi de bırakmamam lazım. Bir yandan vlog çekiyorum falan. Hayvanlar gibi çalışıyorum. Hayvanlar gibi. Çok enerjiyim bir de. Şimdi size açılış yaptım. Hemen şuraya geçip yoga pratiğime başlayacağım ama önce bir Instagram'dan da insanlara merhaba diyeyim. İyi haftalar diyeyim. Dört ayak pozunu nasıl yaptığımı anlatıyorum şimdi. Bu videoyu Instagram'da abonelere özel paylaşacağım. Dört ayak masa pozunu nasıl yapıyoruz? Duruşumuz bu. Her ne kadar çok kolay gibi gözükse de dikkat etmemiz gereken önemli noktalar var. Öncelikle bakışlar yerde ama ben anlatırken kameraya döneceğim. Kollar omuz hizasında açık. Aynı şekilde dizler de kalça hizasında açık. Ve omurgam böyle ya da böyle değil. Matımı oldukça güçlü bir şekilde hem avuç içlerimle hem de kaval kemiğimle ittiriyorum. Parmaklarımın hepsini tamamen matıma yapıştırarak ve kökleriyle de matımı ittirdiğimi hissederek yapıyorum. Kollarımızın gücüyle ittiriyoruz, bileklerimizin değil. Şimdi burada çoğu zaman kaval kemiğiyle ittirmeyi unutuyoruz. Kaval kemiğinin yani şurasının mata iyice yapışıp ittirmesi gerek. Ve masa pozu bu şekilde. Namaste. Şimdi aşağı bakan köpeği öğreteceğim. Ay ben öğretmenim ya. Dört ayaktayım, bakışlarım yerde, dizlerim kalça açıklığında, avuç içlerimle ve kaval kemiklerimle matımı ittirirken bir nefes alıyorum. Nefes verirken taktım ayak parmaklarımı matıma. Önce gönderdim kalçamı topuğuma ve sonra da kuyruk sokumumu gökyüzüne gönderiyorum. Bakışlarım ayaklarımın arasında, hamstring kaslarım henüz açık değil. Bu yüzden dizimi büküyorum. Biraz böyle yürür adımlar yaparak rahatlatabilirim. Ve rahatladıktan sonra dizlerimin bükümünü düzeltip topuklarımı matıma koyduğum halde de doğru duruş budur. Namaste. Bir şeyler yeme vaktim geldi. Saat 2'ye geliyor. Geçtiğimiz aylarda hatırlarsanız birkaç kez atölyem olmuştu. İşte kadın çemberleri gibi. Atölyeme katılan perilerimden Dilan'ın kendi markasından bir hediye geldi. Merkür Jew diye bir takı markası kurmuş bana, Hazal Peri diye. Bir paket göndermiş. Şimdi size onları göstereceğim. Çelik. Benim bu arada altın ve gümüşten sonra en sevdiğim materyal çelik. Çünkü hiç kararmıyor. Hatta kullanım kolaylığı açısından gümüşten daha çok seviyorum çeliği. Çünkü gümüş biliyorsunuz oksitleniyor. Ama tabii ki gümüşün enerjisi başka. Ay çok tatlı güneş göndermiş. Sonra tarot kartı göndermiş bana. Tarot kartlı kolyeleri çok severiz bilirsiniz. Yine arada o atölyeleri yapayım diyorum. Şimdi bir önce şu yoga planlamamı yapayım. Derslere hangi gün hangi saat vereceğim bir Onları oturtayım ön görüşmelerimden sonra. Kafamda çok güzel planlar var. Böyle toplu sınıflar falan da açmak istiyorum arada. Zaten kendi öğrencilerimle, yani benden birebir alan öğrencilerimle 2 haftada bir toplu dersler olacak. Benim paket harici koyduğum ücretsiz dersler olacak. Böyle küpeler göndermiş. Onun dışında yine toplu katılınabilecek dersler düzenlemek istiyorum. Meditasyon ağırlıklı ama. Aa, çok güzel. Hepsini takmam peki. Bunları da takalım. <laughs> Hepsini taktım, çok komik. Ay. Buradan çok sevgilerimi gönderiyorum diyorlar. Ay çok güzel duruyor ha. Ne diyorsunuz? Takı kadın diye ben. Hoppa. Dedemi arıyorum görüntülü. Annemi yani. Merhaba.
Veriyorum dedi.
Ver.
Merhaba.
Merhaba canım. Aa, sen de mi bordo giydin? Ben de bordo giydim.
Ay sen orada mı kalacaksın?
Evet, burada kalacağım. Evim burada ya. Ben burada yaşıyorum ya.
Gelen mi yanına?
Gel.
Yalancı.
Vallahi gel.
Gülmeyi hiçbir zaman bırakma. Hep gül böyle. Sakın somurtma. İyi ol. İyi olmaya çalış.
Sen Hazal söyle dua etsin senin.
Bir şeyi takma kafana. Geçici dünya bu dünya. Yani ben dua ediyorum zaten.
İşleri yoluna,
Evlatlarım için, torunlarım için Allah'a dua ediyorum.
Hazal'ın işleri yoluna girsin diye içten söyle şimdi.
Samimiyetle her evladıma söylüyorum. Özellikle işi rast gitsin. Allah kabul etsin inşallah. Onun için de böyle sen yalnız zor olmuyor mu sana?
Allah kabul etsin inşallah. Oluyor, olmaz olur mu dedeciğim? Olmaz olur mu bu Türkiye'de yalnız başına bir evin kirasını ödemek zor olmaz mı dedeciğim?
Ne kadar? Ama sen kimseye muhtaç değilsin maşallah ya.
Allah'a bin şükürler olsun ki.
Allah aferin Allah. Bir arkadaşım vardı yanında mı gene o?
Evet, yanımda beraber yaşıyoruz. Bu şöyle beraber yaşıyoruz diye biliyor.
Neydi onun?
<laughs> Ha, şu an yanımda değil, sette şu an. Oyun çekiyor, oynuyor şu an.
Kim var yanında Hazal?
Kimse yok. Ha, vlog çekiyorum bir yandan.
Sen iyi bak.
<laughs>
Sen kendine bak, kendine iyi ol. Boş ver.
Dedeciğim şöyle bir gül bakalım kameralara.
Gülümse.
<laughs> Alıyor mu işini?
He?
Gülüyor zaten gülüyor. <laughs>
Dede, kelebek. <laughs> Kelebek.
Kelebeği biliyor musun?
<laughs>
Hadi sen söyle bakalım kelebeği biliyor musun? Yel estikçe, yel estikçe söyleyin beraber söylüyorsun.
Hatırlayamıyorum bunu. Tamam da ya kere bak, ya söyle.
Kelebek yel estikçe uçuşan yapraklara benziyor. Durmadan yorulmadan daldan dala geziyor.
Yel yorulmadan daldan dala
Kanatları ipektir.
kanatları ipektir.
Bozulur dokununca, sanki canlı çiçektir, açar bahar olunca.
Dokunur. Kim var? Kimi hissettin şu anda burada?
Ha?
Kimi hissettin burada? Yanımızda gibi kimi hissettin bu kelebekte? Kelebek şiirini kim söylerdi?
Kim söylüyor?
Aklım söyle.
Karın.
Ha?
Karın söylerdi. Annem.
Annem söyledi.
Tabii.
Ya.
Onun isim?
Ben şimdi hatırladım onu.
Ya nasıl söylerdi böyle aça aça ellerini.
Evet ben. Ha?
Hani senin bir şarkın vardı. Neydi onun ismi? Bir türlü derdi atamadım içimden miydi? Evet hadi.
Gecenin acemi aşkına. Hiç üzme böyle. Üzüntü insanı yıpratır. Sakın üzme. Nasıl olacaksa olacaktır zaten o. Boş ver.
Şey olmuş. Anneannemin işte hala durumu kritik, değerleri falan düşük ya. Ama tepki vermeye ve böyle işte elini sıkmaya falan başlamış. Doktor da şey demiş. Hani durumu çok kritik ve değerleri çok düşük ama gerçekten çok güçlü bir anneniz var. Müthiş tutunuyor hayata demiş. Ben size dediğim buydu yani. Ama annem gerçekten çok güçlü bir kadın maşallah. Allah tüm ihtiyacı olanlara acil şifalar versin. Bir smoothie yapacağım kendime hızlıca. Şöyle protein tozu ekliyorum, kakaolu. Biraz yulaf. Bir ölçek kolajen. Dondurmuş kerevizlerim vardı. Bunlardan bir parça attım. Önce bir minik kendi elimde çalkalıyorum. Çok iyi. Yahu bir makarna yapayım dedim. Şuraya bak, bu nasıl oldu ya? Hayret bir şey ya. Edit yapıyorum sabahtan beri. Sonunda o salak tripodu attım. Vallahi attım. Şu an tripodsuz devam ediyoruz hayatımıza. Ay her yer yağ oldu. Neyse bir 40 dakikaya görüşmem var bir öğrencimle. Sonra bir saat sonra tekrar var. Yemek yiyecek vaktim olmayacak, o yüzden saat şu an 5:30 ama yemek yapmam lazımdı. Domates soslu salçalı bir makarna yapıyorum. Şöyle bir salça. Bir de kaşar peyniri koyacağım. Bu kadar. Domates sosuna kekik ekledim bolca ve sarımsak. Ve karabiber ekliyorum. Bol karabiber. Ben acı çok severim biliyor musunuz? Anneannem de çok severdi. Bizim genel olarak bütün aile acıyı çok seviyor. Yani hani böyle doğulu falan da değiliz ama manyak gibi acı yiyor bizim aile. Annem, dedem, anneannem, herkes. Ağızları yana yana. Bilmiyorum niye o kadar seviyorlar. Ben de seviyorum. Hani fena acı yerim yani. İnsanlar şaşırır. O kadar abartmıyorum. Fena, fel fena yiyemem ama her neyse. Bir yıl var ya, makarnanın suyunu sosa ekleyince kendini bilmem ne şefi sanan o insan, o benim. Şarttır ama bu. Hadi biraz daha. Hoppa. Makarnamız oldu al dente. Hop, hoppa. Hoppa. Uy sıcak. Kaşar peynirimi de rendeliyorum. Tırnaklarıma bir şey olacak diye çok korkuyorum. Bir yakından bakın. Çok iyi oldu. Hazır. Ön görüşme için yerimi aldım. Sizi de şöyle koyayım, heyecanımı görün.
Onun dışında sen ne yapıyorsun? Nerede yaşıyorsun?
Bu şekilde.
Ben notlarımı alayım. <laughs> Safranbolulu.
Spor salonunda yapmadım. Yapıyordum. Böyle hava
Yoga böyle bir şey. Hayat gibi aslında.
almayı tercih ediyorum.
Evet.
Bence faydalı rap, Alın Boğa ve
Aa, aa. <laughs> Yes. Bugünün ikinci ön görüşmesine giriyorum. Çalışan kazanır, elması kızarır. Makarnam çok güzel olmuş bu arada. Alnımızda. Nasılsın, çalışıyor musun?
Ya evet ama yine de girmek istedim bugün. Dedim ki bugün o gün diye.
Tamam. <laughs> Çok tatlısın.
Yazıyoruz tarihe bugünü.
Çok vaktini almayayım istiyorum bir yandan çalıştığın için. Ben şeye de inanıyorum ya, yoga evet işte asanalar, güçlenmek ama onun ötesinde kocaman bir felsefe ya.
Tabii. Enerjim enerjine katılsın. O dereceyim şu an.
Oh, katıldı bile. 10 dakika sonra ilk yoga dersimi vermeye başlıyorum. Alanım budur dostlarım. Ay hadi bakalım. Şans dileyim bana. Son kez al ki kendini hazır hissettiğinde egzersizi sonlandırıp gözlerini açabilirsin. Namaste.
Çok rahatladım.
Nasılsın? Rahatladın mı? Şimdi kapanacak Zoom. Bağlanalım tekrar. Ay çok güzel gidiyor. <laughs> Öğrencim heyecanlı, ben heyecanlı. Gloss süreyim bari. Clinique Black Honey'nin yağı. <laughs> Ders arasında da influencerlık yapma. Oha ben daha da kaslanmışım. Oha. Korkun benden. <laughs> Oha. Şey var geldi. Bir ses kontrol yapalım. Burada bir nefes al. Nefes verirken arkaya doğru getir. Boğaz çakranı aç. Yoga ve nefes hep beraber çalışıyor. Aldım bir nefes. Sukhasana yapacağız. Basit poz demek. Yukarıdan aşağı baktığımız zaman üçgen gibi bir boşluk olacak. Bu sefer sağa doğru uzanıyor sol elin. Burada dikkat etmen gereken şey sol kalçan matından kalkmayacak. Göğsün gevşesin. Kolların, ellerin. Şimdi farkındalığını yavaşça bedenine geri getir. Adeta bir cenin pozisyonunda yeni uyanmış gibi. Bu pozdan çıkmaya başlayabilirsin.
Ben bu pozu çok sevdim.
<laughs> Benim de en sevdiğim poz.
Ay, ben hep burada kalabilirim.
<laughs>
Çok iyiyim, çok iyi hissediyorum. En sevdiğim poz bu oldu.
Namaste. Çok güzel bir dersti. Çok teşekkür ederim sana. Sen de kendine çok teşekkür et.
Ben çok teşekkür ederim sana ve kendime.
Oh, şifa olsun. <laughs> Ay çok güzel geçti ya. Aa. Ay dostlar dostlar, ben sahile gidiyorum bizim kızlarla yürüyüşe. Çıkalım. Hava çok güzel duyumları aldım. İnanılmaz verimli bir gün oluyor. İlk yoga dersimi verdim. Çok güzel geçti. Ön görüşme yaptım. Şimdi ikinci ön görüşmeme 20 dakika kaldı. Sonra kızlarla güzel bir deniz inzivası. Akşama da Enes'leyim.
Gizem sen de hemşire misin galiba değil mi? İyi, tamam o zaman. İyi yani. Tamam. Takı tasarımcı. Kim nasıl kestin?
Yamuldu.
Burçin'in doğum günü davetiyesini hazırlıyoruz da İrem çok önemli bir
Zormuş.
Ama ne oldu gözükmesin lütfen.
kesim yapıyor. Gözükmüyor. Güzel, fena değil.
Fena değil.
<laughs>
Geri nasıl alıyorum?
Geri al yap.
İki parmak. Ne yapıyorsun? İki parmak dedim. Bir dakika bekle.
Şöyle 10 parmağıyla girişiyor. Orayı kesip nereye koyacağız?
Burayı kesip davetiyeye koyacağız. Tesim.
Teysam koyalım, yakışır bize.
Sana da yaparız tesim.
Yapalım 34 30.
Ben de öyle bir konsept yapmıştım.
Yapalım bunu.
Ama hiçbiriniz 4 4 giymiyor. Sen yoktun benim 30. doğum günümde.
Hadi artık dönebilir miyiz asıl konuya?
Tut al çek bir şeyler yap.
Peki boğa burçları hangi ay doğumlu?
Mayıs.
Mayıs'ta benim Didim'de ne işim var? Hava soğuktur da.
Sen çok yorulmuştun.
Bak be yorulmuşumdur.
Ya.